Hocam bugün bunlarla Tuzla Antik Pazar'da alışveriş yapacağız.
O zaman hadi gidelim ve o parayı bütünleyelim.
Aynen öyle, hadi gidelim.
Bütünlemek. Çok uzun zaman. <laughs> Çok uzun zamandır.
Gidiyoruz. Kamerayı alalım da ben Furkan'a fazla güvenmiyorum. Eve gidince sayacağım.
Bak abi, bak abi eşit şu anda.
Emin değilim.
Orada da onar onar var.
Furkan Bey, sen onları say da biz gidelim, işimiz var. Euro değil mi?
Kaç komple 2 lira diyelim yeter mi?
Bunlar hep yatırım Furkan.
Tamam abi.
Buraya komple 2 lira diyelim yeter.
Sen bilirsin. Sen bilirsin abi.
Ömür hocam.
1 lira de, 1 lira.
1 lira tamam.
Adam ya ihtimaller adamı şey çıkarırsa.
Aynen.
10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110.
95 100
Burada kaç var? Burada mı 5 var?
115
115.
Hoca bura.
120.
116, 117, 118, 119.
Tamam.
Buçuk var burada.
1 lira da burası 120.
Tamam, 1 lira da burası.
121 diyelim abi.
Ver, harcamaya gidiyoruz. Ver ver ver. Çikolata alacağız. İçmeler durağında iniyorsunuz. Ve buradan böyle çıkıyorsunuz. Sonra böyle
Faruk Eczanesi nerede? Faruk Eczanesi. Faruk Eczanesi.
300-400 metre yürüyorsunuz. Burada bir göbek var. Göbekten sola dönüyorsunuz. Şu adamı takip ediyorsunuz.
Bu arada Varlara çok fazla video yükledik. Bundan sonra Derler adlı kanalımızdayız.
<laughs> Ne derler?
Derler hocam.
Yapmasan da yaptı derler. Elbet bir şey derler gerçekten. İleriden sola dönüyorsunuz ve geldiniz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam baba.
Ne kadar abi bu?
Adam bilemiyorum. Ben sahibinde değilim.
Ha pardon.
Hoca şimdi
Nereye? Benim reyona gidiyoruz dediğin yer neresi?
Hocam.
Sen ne aradığını söyle, ben sana söyleyeceğim şimdi. <laughs> Tablet bakıyor.
Ya ben böyle biraz daha saat, hani ucuz, kaliteli, mümkünse çalıntı olan.
Mı? Ne kadar abla bu?
300 lira sandım. İçindeki de hediye. Misafir çocuklarına süper hediye olur.
<laughs>
Sürpriz olur. Şöyle ev kurcalayan çocuklar var ya.
Abla bayağı bezmişsin onlardan.
Abi kolay gelsin.
Ya benim duygu durumum çok çabuk değişiyor ya.
Şu an canım sıkıldı, moralim bozuldu.
Çok güzel bir müzik çalıyordu. Şurada tekno çalmaya başladı şimdi. Ya bir hani böyle depresyona gireceğim, diğer taraftan işte bunu yaşatıyor bana.
Bir powerbank bulmamız lazım. Az önce birçok yerden geçtik aslında, almam gerekiyordu fakat unutmuşum işte. Bak şurada bir pazar var yani şuraya 2-3 saat mesaimizi harcasak var ya şu ileride. Oraya 2-3 saat mesaimizi harcasak çok şey buluruz.
Şuradaki askerler ne ya? Bak orada bir şeyler var. Oturabilir galiba o şeye. Ayaklarını aşağı sarkıtmalı bir şey muhtemelen.
Bu böyle bir şey kanka. Şöyle.
Bakayım. Abla ne kadar o? Aldık.
Aldık mı?
Ben de olmalı. Gideyim ve para çıkarayım. Şu gözlükler sana çok iyi gidebilir hocam. Gördün mü?
Gördüm.
Aa, benim 10 liramı abi aldı. Abla şuradan alabilir misin?
Onur hocam sen ve 40 yıl sonraki halin. Gel. Özür dilerim abi.
Ya onu alacağım ben ya.
Bunu mu?
Bak harbiden güzel.
Hoca. Yemin ediyorum 5 para etmez bak. Bedava verseler.
10 para eder mi?
Etmez. Üzerine para verseler almam.
Bir dakika, hangi tarafa oynuyorsun?
<laughs> Kameralara. Kameralara.
Çünkü orada da orada da çalıyor. Almayalım mı bunu?
Yok almayalım hoca. Gerçekten yani bak bir laf vardır psikolojide. Açken alışverişe çıkmayacaksın.
Eskiye rağbet olsa.
Hayır. Açken alışverişe çıkmayacaksın.
Abi oraya sor.
Abi şuraya soracaksın.
Bilmiyoruz. Alalım onu ya.
Şunu alın desen anlarım da.
Onu sorsana.
Ama bu cam bu arada kanka.
Cam mı?
Evet.
Değil.
Bir tarafı cam. Evet.
Aa çok iyi.
Şu içi cam.
Kaç para sorar mısın? O da cam. Dikkat et, dikkat et, kırarsın.
Evet. Abi ne kadar bu? 50 lira. Abi çok diyorsun ya. Onur Hoca'yı taklit ediyorum ve rezilleşiyorum.
Sen oldun ha. Sen oldun ha.
Evet.
Sen oldun.
Çok diyorsun abi ya. Ve bir sonrakini yapamıyorum.
Dedemin fotoğrafına bak.
Hoca Sabiha Gökçen değil mi o?
Safiye Soyman'o.
Safiye Soyman.
İnanılmaz bir yer burası bak. O kadar pahalı ki.
Bu arada bunu hatırladın mı?
Hı?
Webcam. Cam var mı?
Tabii ki.
Cam aç.
Tabii ki.
Ha?
Cam var mı? Ne kadar şeydi ya. Cam var mı? Baksana bunların hepsi gerçek ve hepsi çok pahalı.
Oha.
Daha önce
Oha. Abi ne kadar bu?
ne kadar? 250 mi?
250 lira. Hoca şeylere gel. Gel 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 gel.
E çok pahalı abi. Sorma, çok pahalı. Ya da bilmiyorum, sor. Aynısından bende vardı bu arada Hamza.
Çıkar göster.
Doğu.
Ben göstereceğim.
Doğu rahat olsana.
Ahlaksız adam.
Yani çocukluğumda vardı evet. Şunlardan da var evde biliyorsun değil mi?
Yüzükler.
Which one? Ha evet.
Hocam.
Evet.
Ciddi söylüyorum, Viking'de eski Osmanlı'daki deliler karışım bir şey bu.
Şu önündeki mavi var ya, mavi çok hoş gibi.
Evet.
Oğlum çocuk.
Abi yüzükler nedir fiyatı? 100 lira.
Tamam da. Yaşa be abi ya. Sen de olmasan bakamayacağız. 100 lira mı dedi?
Evet.
Bir açın ya. Osmanlı parası diyor. Bu arada mümkün değil. Yasak. Suç.
Sen şimdi bunu alarak ne yapmaya amaçlıyorsun?
Alo.
Teleskopu aldın.
Ya ben şimdi bununla dünyadakilerden sıkıldım. Ve artık vakti geldiğine inanıyorum. Yani
Bu etimolojiye ilk hediyen sanırım. Gerçi hediye değil bu arada.
arkadaş mizahımı duydu.
Var mı?
Eğlendi bayağı.
<laughs> Güzel.
Ses etmeseydin alacaktı abla. Ne dedi biliyor musun?
Yemin et.
Ben az önce dedim ki videoda kaç para bu dedim, 400 lira dedi.
130 lira versen yeter. Sen 140 dedin, ben de 130 vereyim.
Şimdi öyle dediği için 50 lira vereceğiz. Anlaşacağız, gideceğiz.
Tamam.
Tamam.
Oldu.
Bu arada ben Şeyden de sosyal medyadan da takip ediyorum. Bugün eğlenceli bir günmüş ha.
Bunlar var abi, bronzlar da var. Bak o Osmanlı değil abi, o 1780.
Nedir? İngiliz mi?
O İngilizler, Victoria.
Ne kadar?
O 500 lira. Bak bunlar 1000 lira. O gümüş.
Reşat mı bu?
Reşat, Reşat. Bak bu Amerikan parası, gümüş. Riyal parası, bunlar riyal, gümüş. Amerikan paraları var.
Liberty.
He, bunlar hepsi gümüş. Bak Lübnan paraları gümüş.
United States of America. Bu da Elizabeth.
He, Elizabeth.
Bunun fiyatı ne?
O mu? Sana o 600 liraya olur.
Reşadiye ne kadardı? Reşat.
Reşadiye derken bizim Reşadiye değil mi abi?
Evet bizimki.
Bizimki Reşadiye. Bunları abi normalde ben gümüş fiyatını satıyorum, 900 olur. 100 lira da almam.
Bu Sultan Reşat döneminden kalma değil mi?
Evet evet evet. Bak şeyler var abi. Görüyor musun?
Ben de var abi, birkaç tane koleksiyon var da.
Bak delikli paralarım var.
Evet, delikli para.
Delikli paralarım var. Ondan sonra şeyli paralarım var. Kolyem bile var reis.
Bu hangi dönemin abi?
Cumhuriyet. Bak. Aşık Veysel'in güzelliği 10 para etmez dediği paralar.
Güzelliğin on para etmez, bu bendeki aşk olmasa.
Bak bu paranın
Ne kadar bu? 10 para ne kadar?
bu 3 tanesi 40, 41, 42, 150 lira. Takım bunlar. Bak şimdi iyi dinle. Bir para var.
Kolye mi o?
Kolye tabii.
Vakti zamanında çok yapmışlar ya, onları kolyeleştirmişler.
Bak bak abi bak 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 bak.
Bunun fiyatı ne?
Kanka kanka.
Efendim kanka.
Bak.
Ha,
Gördün mü? Bayan kolyesi. Parayı içindeki gerçek para işte. Bu bayan para.
10 parayı değil mi?
10 para.
Peki burada bu adam güzelliğini 10 para eder mi demek istemiş?
Etmez. Güzelliğin 10 para etmez.
Ama eder demek istemiş bu.
Eder demek.
Değil mi? Bu ne kadar?
Evet. O mu? Böylesi sadece para olarak alıyorum 80 lira.
Ha, bu böyle.
Parası. He, komple.
Bu 80 lira mı?
He, 80 lira. Tamam mı?
Bu ne kadar?
O mu? Nereden aldın?
Şuradan.
20 lira olsun bana.
Burası mı yeri?
He, 20 lira olsun. 30 lira ama 20 lira olsun.
Dur tamam, bakacağım ona, düşünüyorum.
30 lira normalde 20 lira olsun.
Şu kolye gitmesin, ben onu bir düşüneceğim.
O çok güzel.
10 para dedim, beni etkiledin çünkü.
Bak çünkü o paradan güzelliğini 10 para etmez dediği para olmuşsun.
Ona 3'üne 150 diyorsun, doğru mu?
Ha, üçüne 150, 40, 41, 42. Bunlar seri bunlar. Unik paralar. Bu orijinal para.
Buna 50 lira dedi, alalım.
Abi ama 60 olsun.
Hemen elimi cebime atarım.
Niye?
Yap düz bir şey yap gidelim ya.
Sana olsun kanka.
Tamam.
Seni kırmam.
Dur o dursun, onu aldık.
Vallahi kırmam.
Diğerlerine bakacağız.
Seni kırmam. Seni kırmam.
Hocam 10 paramıza sahip çıkarsan.
Onu sen cebine at abi.
Eyvallah.
Başka istediğin varsa da hemen söyle. Abi sen cebine at onu,
Abi tamam.
Bu ne abi?
cebine.
Gerçekten güzel bir şey ya.
Hangisi abi?
Jordan nereydi ya?
Yalnız iyi pazarlık
Ürdün galiba. He mi?
Evet evet evet.
yapıyorum ha. İçerik falan.
Müsaade edersen bakayım.
Şakalız şakal.
Delikli paralar var, şeyler var.
Hocam bunu da alıyoruz. İnşallah. Hala.
Malı değil bu.
Ne kadar bu?
Bu mu? Bu sana 10 liraya olur.
Allah Allah.
Ya senin için bu.
Ne ki bu hoca?
Hoca bu plastik mi ya?
Yok yok, bakır bakır.
Dönemi ne bunun, bir bilgin var mı abi?
Dönemi var ya 1800 lira vardır. Anladın mı? Ben objeyi de satıyorum yani.
Yok mu ya?
Bu etimoloji için olabilir gerçekten. Yani
Aa çok hoş. Hocam. Hocam kolay gelsin. Ne kadar? Hepsini alsak.
30 lira.
Hocam hepsine 100 lira verelim. Hayırlı olsun.
Hepsini mi?
Evet. Bakayım arkasına dekor olarak. Çok hoş. Çok hoş ve çok ucuz. Erhan İdiz izlemeyecek.
Basın ne bunun?
1000 liraya ben ona satacağım. Nasıl olsa bizim YouTube videomuzu izlemez. Ya cumartesi sabah ya pazar akşam. O yüzden şu an yaptığımız da kötü bir taktik değil. Çünkü
Değil evet.
illa bir şey bulmalıyız.
Şuralarda tripod tarzı bir şeyler bulabilir miyiz?
Vardı o tarafta. Çünkü onun önünden geçtik. Bak şu tablolar da iyiymiş. İple takılı olana baksana sağdaki. Şurada.
He? Abi şu tablo ne kadar? 400 lira çifti. Tamam abi.
200 lira.
Hiçbir şey ya.
Hiçbir şey ya.
Aynen öyle, bir ekmek parası.
Aa bizim bu arada tablomuz var.
Evet tablomuzu alalım çünkü onlar
Ve poşet yırtıldı.
ciddisin. Bu bir taktikti.
Ha.
Bana taşıtmak için.
<laughs> Gerçekten değildi bu arada.
O yüzden bendeki de her an yırtılabilir ha.
Ne yaparız? Ne kadar, ne zaman sonra gideriz? <laughs> Ne kadar sonra gideriz?
Hissediyorum. Bir yerlerde kandırılıyorum. Abla nasılsın?
Şey yapalım.
Ay teşekkür ederim. Sizler nasılsınız Allah ya?
Biz geldik.
Hoş geldiniz.
Nasıl?
Allah razı olsun valla. Değerli müşterilerimle iyi.
Bizim 300 lira deyip 40 liraya senden aldığımız tablomuzun da mı? Ama bu arada ben zaten o fiyatlar söyleyecektim.
Abla biz bugün sigarayı bıraktık.
Abla var mı sigaran?
Kıbrıs'tan mumlar ne getirdim?
Biz bugün sigarayı bıraktık.
Var mı sigaran?
Öyle güzel sigara içiyorsun ki. Hayır içmeyeceksin ya.
Aynen öyle, canımız çekti.
Kendine gel.
İçeceğim ya.
Bugün için benim sigaram için abladan.
Aynen öyle,
İçmesin abla.
Ha, ne yapayım, yapacak bir şey yok
doğru diyorsun.
Ben içmeyeceğim.
ablam, iyi bırakamaz değilsen.
Dik dursun abla, dik.
Ben iradesiz bir adamım kardeşim. Ben içerim.
Bir şey söyleyeceğim.
Öyle. Abla sigara var mı?
Zorlarsanız zorlayamazsınız. Bak zorlarsanız şey dersiniz, bırakamazsınız bak kendinizi.
<laughs> Şey yaptın ya, sigarayı çıkarıp cebine tekrar koydun ya. Bu burada deliriyor.
He, orayı kes ne olur.
Yok seni çekmiyorum zaten.
Yok seni çekmedi hiç.
Bu burada deliriyor çünkü anana sigara verecektin, geri koydun ya.
Sen nereye atacaksın? TikTok'a mı?
Yok YouTube'a.
Yok abla hepsi.
Ama seni hiç çekmedim zaten.
Zaten seni çekmedi. Ben çek dediğim zaman dedi ki belki alanın
Sen hiç yok.
Tamam o zaman beni de
Merak etme.
izni olmaz.
çek de ben de meşhur olayım ya.
Ben çekeyim ama ben nereden bileyim abla.
Ben ama şöyle dur bir saniye dur.
Bu arada Çakman var mı abla?
Hikayemi sorun da.
Sen çakmak var mı?
Hayat hikayemi sorun da. Hayat.
Abla bu arada gerçekten sen nerelisin? Yani bu tezgahı ne zaman açtın?
Ben Nevşehirliyim.
Nerelisin abla?
Ben 25 senedir bu işi yapıyorum.
Nevşehir mi?
Nevşehirliyim.
Ben de Ürgüp'te okudum.
Öyle mi?
Evet.
Nevşehirliyim.
Evet.
Nevşehir Acıgöllüyüm ama İstanbul'da yaşıyorum, ikametgah ediyorum.
Hı hı.
25 senedir hem bu işi yapıyorum, hem geri dönüşüm işi yapıyorum, hem hurdacılık yapıyorum.
Burası senin kendi tezgahın değil mi?
Aşçılıktan, evet, aşçılıktan da emekliyim. Kendim
Ciddi misin?
Ha, emeklisin.
okudum valla.
Yaş kaç abla?
Aşçılıktan da emekliyim. 47 yaşındayım.
47. Hiç göstermiyorsun abla.
Evet.
Ben 30.
4 kez gözümden ameliyat oldum. %75 raporum var. Tek başıma ayaklarımın üstünde duruyorum.
Ha. Maşallah
Çocuklarımı
Çoluk çocuk var mı?
sana.
okuttum. 3 tane.
Maşallah.
Kocam başka kadından gitti. Ben 19 yaşındaydım. 3 çocuğu bıraktı gitti.
Hoca burada çok güzel bir hikaye var. Dur.
3 çocuğumdan beni bıraktı gitti. Biri 5 yaşında, biri 4 yaşında, biri 1 yaşında.
Abla.
Başka kadınla.
Kaç yaşındalar abla şimdi?
Şimdi 30 yaşında kızım, 29 yaşında oğlum, 23, 24 yaşında oğlumun biri.
Çocuklar?
Oğlum evli, Almanya'ya gitti, gümrük okudu. Kızım okudu, oğlum işletme okudu. Okuttum. Evimi aldım.
En küçüğü mü gitti Almanya'ya?
Evet.
Çok iyi.
Evimi aldım tek başıma. Çocuklarımı okuttum. 4 sene kömürlükte yaşadım ben.
İyi, müthiş.
Ondan sonra kendi ayaklarımın üstünde durdum. Hırs bürüdü beni. Yani
Öyle insanı hayatta tutuyor değil mi
Abla gerçekten tebrik ediyorum ya.
çocuklarımı tek başıma.
abla? Dinç tutuyor değil mi? Hırs.
Benim ailem beni reddetti. Çocuklarını bırakmadın diye. Evlen diye. Ben de evlenmedim. Çocuklarımı büyüttüm.
Maşallah sana.
Abla şimdi izleyenlerin büyük ihtimalle aklına gelecektir. Ablanın madem iki geri dönüşüm yeri var, madem pazarı var, madem ev var, neden hala çalışıyor?
Evet. Evet, evet. Şimdi şöyle, çocuklarıma daha iyi katkım olsun, daha iyi şartlarda geçimimi sağlayayım.
Güzel soru.
Çocuklarımın daha ekmeğini yemiş.
Aileyle görüşmüyor musun daha?
23 senedir görüşmüyorum. 23 yıldır.
Ulaşıyorlar mı sana?
Ya hayır, aynı mahallede oturuyoruz ama benden görüşmek istemiyorlar evlenmedi diye. 19 yaşında dul kaldım. 47 yaşındayım. Hayat mücadelesi.
Maşallah sana. Konudan bağımsız şu ne kadar?
Evet.
Şimdi bizim bu hikayeye katkımız olması lazım.
Ay teşekkür ederim. Bunlar böylece 30 TL.
Ne bunlar? Bu arada ben bunun ne olduğunu bilmiyorum hocam.
Şu kayıt cihazı da bu işe yarar şey için.
Tabii bu kayıt cihazımız. Yeter mi? Şey, vatandaş şeyleri memnuniyeti.
Abi o kalsın sende, biz bunu da alalım.
Biz geçen gün bir antikacı abiye gittik Ömür'le beraber. Bize şeydi, Tuzla Antik Pazarı'nda dedi.
Al.
<clears throat> En güzel malları cumartesi sabah bulabilirsiniz. Doğru mu?
Evet, evet. Tuzla pazar.
Ketenpereye
Abla şunu da buyur.
Ben 3'te açıyorum.
getirmedi bizi değil mi?
3'te açıyorum ben burayı.
Kaçta? Gece 3'te.
Evet, 3'te müşteri yok.
Abi burada mı kalıyorsun sen?
12'de 3'te geliyorum, tezgahımı açıyorum. Müşterilerim zaten oturmuş oluyor, beni bekliyorlar.
Hani bakıyorum güneşe, evet diyorum, doğdu güneşim. Tık elimi yüzümü yıkıyorum. Güzel bir şarkı, güzel bir banyo.
Abla biz yavaştan gidiyoruz.
Çok teşekkür ederim ilgilerinizden dolayı.
Biz de teşekkür ederiz.
Ayaklarınıza sağlık.
Çok sağ olun.
Arkadaşlarımız gelir abla senin yanına inşallah.
İnşallah ya.
Görüşürüz.
Memnuniyetle lütfen.
Bu arada sigara için teşekkür ederim.
O ne kadar şey? Kaç wattlık o?
Kaç paraya anlaştın?
10 watt kaç defa şarj eder?
2,5-3 eder.
Yeter.
Ama bu doğruysa 10.000. Kaça anlaştınız?
Buradan saygılar. 100'e.
Çok iyi. Ne burada pazarlık yapıyorsun? Utanmaz adam.
Abi ben pazarda yeniyim. Adeti bilmiyorum. <laughs> Eyvallah.
100 lira çok iyiymiş ya.
Buna şey vermiyorsun değil mi? Eyvallah abi, teşekkürler. Yeter zaten ya.
Teknosa sandım burayı değil mi?
Yok ya, normal telefon için. Tamam eyvallah. Reis görüşürüz. Kolay gelsin.
Kolay gelsin, sağ olun. Bak ben halktan reaksiyon görmüş, tepki görmüş bir adamım da.
Hocam ben hayatımda ilk defa pazarda, bak ilk defa pazara gelmiyorum. Daha çok çok fazla geldim pazara ama ilk defa pazarlık yapıyorum. Ve bu kültürü Onur Ömür Çağlar'dan öğreniyorum. Anladın mı? Ne kadar zorlandığımı sen düşün artık. Daha bakmayalım yeter ya, aynen alacağım.
Bence gidelim, ellerimiz çok doldu ya.
Ben alacağımı aldım.
Hadi gidelim. İçinde bulunduğun durumdan hoşnut musun?
Ben hoşnutum valla. Ben bundan sonra her cumartesi pazar Tuzla Antik Pazarı'ndayız. Linkini şu aşağılara bir yerlere bırakıyorum. Çekiyorsun çekiyorsun. Abi
Abi A101'den de araba çalmazsın bu arada ya.
bir tur atıp geleceğim.
A101'den araba çalmak.
Bu arada çalma fikri senden çıktı. Ben şu an sadece yardım ve yataklık ediyorum.
Ben yemin ederim seni yemledim. Sen direkt çünkü vermeyeceklerini düşündüm.
Hayır burada yani ben şey oldum. Saf Anadolu çocuğu. Sen de Anadolu kurnazı.
<laughs>
Bu arada her zaman götürüyordum ki ben Ankara'dayken de. Evimin önünde BİM vardı.
Normalde kimlik falan almaları gerekiyor o arabayı vermek için.
Ama tanıyorlar ya biz belli bir süre sonra.
Vay be.
Ya hocam.
Vay be. Peki günün kapanışını yapar mısın? Sonuç itibariyle bir şeyler aldın antika pazarından. Eve yiyecek aldın. Kutsal böreği aldın.
Normal bir yerden alsaydık büyük ihtimalle 2000-2500 liraya kapatacaktık günü. Ki şu an sırtındaki çanta da dolu senin.
Evet dolu.
Maksimum 500 lira harcamadık herhalde ya biz pazara.
Yok harcamadık.
Aynen bir 2000 lira orada kârdayız. Fakat gıda olarak bir şey söyleyemeyeceğim.
Onu orada harcadık.
Aynen harcadık.
<laughs> Onu orada harcadık evet.
Burada harbiden harcadık. Ya biz günü bugün 800 lirayla kapattık işte.
Dikkat et kendine.
Görüşürüz.
Eyvallah.